Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evinizin konforunda hiç ekipman kullanmadan yapabileceğiniz ve sonuçlarına inanamayacağınız harika bir egzersizle karşınızdayım. Glute bridge, yani köprü hareketi. Eğer siz de daha sıkı kalçalara, daha ince basenlere sahip olmak ve duruşunuzu güçlendirmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Sadece birkaç dakikada kalça ve basen bölgenizi ateşe verecek bu etkili hareketi gelin birlikte öğrenelim ve uygulayalım. Unutmayın, o hissettiğiniz tatlı yanma hissi değişimin başladığı yerdir. Hazırsanız matlarınızı serin ve başlayalım. İlk olarak doğru formu öğrenmek çok önemli. Sırt üstü yere uzanın. Dizlerinizi bükün ve ayak tabanlarınızı kalça genişliğinde açarak yere sağlam bir şekilde basın. Ayaklarınız kalçanıza ne çok yakın ne de çok uzak olmalı, rahat bir pozisyon bulun. Kollarınızı iki yanınıza, avuç içleriniz yere bakacak şekilde yerleştirin. Bu başlangıç pozisyonumuz. Şimdi derin bir nefes alın ve kendinizi harekete hazırlayın. Bu egzersiz sadece kalçalarınızı değil, aynı zamanda karın ve bel bölgenizi de çalıştırarak merkez gücünüzü artıracak. Bu yüzden her aşamada vücudunuzu dinleyin ve hareketin kalitesine odaklanın. Şimdi hareketin kendisine geçelim. Aldığınız nefesi verirken topuklarınızdan güç alarak kalçanızı yavaşça yukarı doğru kaldırın. Vücudunuz omuzlarınızdan dizlerinize kadar düz bir çizgi oluşturmalı. Tepe noktaya ulaştığınızda kalça kaslarınızı olabildiğince sıkın ve bu pozisyonda iki saniye kadar bekleyin. İşte sihir burada gerçekleşiyor. Ardından yine yavaş ve kontrollü bir şekilde kalçanızı aşağı indirin. Ama dikkat, kalçanızı tamamen yere değdirmeyin. Yere hafifçe değecekken tekrar yukarı kalkın. Bu kaslarınızdaki gerilimi sürekli kılarak egzersizin etkisini maksimuma çıkarır. Bu hareketi on beş tekrar şeklinde yapacağız ve toplamda üç set tamamlayacağız. Set aralarında otuz saniye dinlenmeyi unutmayın. Bu basit ama güçlü hareketin faydaları saymakla bitmez. Glute bridge özellikle kalça ve basen kaslarınızı hedef alarak bu bölgelerin sıkılaşmasını ve şekillenmesini sağlar. Aynı zamanda gün boyu oturmaktan zayıflayan duruş kaslarınızı aktive eder ve sırt ağrılarınızı hafifletmeye yardımcı olur. Bel bölgenizi destekleyerek daha sağlam bir gövdeye sahip olmanızı sağlar ve kan dolaşımını hızlandırır. Her gün sadece üç dört dakikanızı ayırarak yapacağınız bu egzersizle kısa sürede aynada farkı göreceksiniz. Unutmayın, istikrar en önemli anahtardır. Bu rutini hayatınıza dahil edin ve hayalinizdeki fit görünüme bir adım daha yaklaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.